Evet, tekrar tekrar günaydın. Gördüğüm kadarıyla herkes de ekran başında zaten. Hep beraberiz. Ee, şimdi bugün e, geçen hafta bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta e, satışın bilinciyle ilgili konuşmuştuk. Yani beynimizde satışı nasıl görmeliyiz, nasıl görürsek rahat ederiz, bunları anlattık. Ve geçen hafta hatırlarsanız hep şundan bahsettim. Satış dediğim şey her şey olabilir. Yani ürün satışı, fikir satışı, hizmet satışı, ne, ne aklınıza geliyorsa biz Kyani'de bunun ikisini birden yapıyoruz. Yani fikir satışı ve ürün satışı bizim temel noktalarımız. Dolayısıyla bu anlattığım mantıkların her ikisini de e, kapsadığını bilin. Yani e, burada anlattığım bir teknik, taktik ya da bir problem hem ürün satışında var hem fikir satışında var. Masaya her oturduğunuzda, her ortaklık sözleşmesi yapmak için çalış, çalışmaya başladığınızda, bir adayı geliştirmeye başladığınızda aslında bir satış süreci başlatıyorsunuz. Ee, ya da her e, bir arkadaşınıza Kyani'nin ürünleri şöyle iyi dediğiniz an bir satış süreci başlatıyorsunuz. Dolayısıyla bugün biraz bunun mekaniklerine girmek istiyorum. Ama her şeyden önce alışverişin doğal olduğunu içimize sindirmemiz gerekiyor. Aslında güncel hayatta biz defalarca kez alışveriş yapıyoruz. Birilerine para ödüyoruz ve karşılığında hizmet ya da bir şekilde bir ürünü alıyoruz. Ve bu bizim için doğal. Çünkü biz ne taraftayız? Veriş tarafındayız. Veriş tarafında olunca çok doğal geliyor insanlara ama alış tarafına geçince bir şekilde bir heyecan yapıyoruz. Neden? Alışkanlığımız olmadığı için. Alıştığınızda alışverişte verişteki kadar rahat olabiliyorsunuz. Ben yıllardır almaya alışık olduğum için, alış tarafında olduğum için benim için çok doğal geliyor bu. Hiçbir heyecan duymuyorum bir satış anında. Ama birçok insan için bu belki de ilk deneyimleri olduğu için heyecan duyabiliyor. Özünde şunu anlamanız lazım. Alışveriş bir dengedir. Tabii ki bir şeyleri e, eğer veriyorsanız karşı tarafa bir şeyleri de alacaksınız. Örneğin Kyani'de ürünleri veriyorsunuz. Bu ürünler insanların sağlıklı yaşaması için son derece önemli. Bunu hepimiz biliyoruz. O zaman tabii ki onlar da karşılığına bize para olarak verecekler. Ya da bir ortaklık görüşmesi için bir adayla görüşmeye başladınız ve süreç e, son noktaya geldi. Aday tabii ki bu kadar değerli bir işe girmek için gerekli olan bedeli ödeyecek. Yani bunların hepsi doğal süreçler. Bunu bir kere içimize sindirmemiz gerekiyor. Buradaki en önemli püf nokta kazan, kazan ve kazan prensibi. Dikkat edin, bu sistem şöyle işlemez. Ee, kazan kazanla işlemez ya da tek kazanla işlemez. Mutlaka ama mutlaka bu iş arkadaşlar herkesin kazandığı bir modelle işler ancak. Herkesin kazandığı bir modelle işleyebilmesi için de e, şunu çok iyi algılamak gerekiyor. Burada şirket tabii ki kazanacak. Çünkü ya ürünü satacak ya fırsatı satacak, o sırada e, kazanacak. Sen tabii ki kazanacaksın. Çünkü karşı tarafın hayatını değiştirici bir hamle yapıyorsun. Karşı taraf tabii ki kazanacak. Çünkü arkadaşlar karşı tarafta e, yepyeni bir dünyaya girecek ve orada bunu öğrenirse, şu anda sizler nasıl öğreniyorsanız bunu para olarak, hayat tarzının değişimi olarak kesinlikle bir kazanca dönüştürecek. Şu anda Kyani kazan, kazan, kazan prensibine süper uyan bir yöntem. Ürünleri verdiğimizde de aynı şekilde. Ürünleri alan kişi sağlığını kazanacak. Parayı ödediği için biz komisyonu kazanacağız. Şirket tabii ki ürünü yaptığı için hak ettiği parayı kazanacak. Sonuçta bu dengeyi bozmadığınız sürece üç kazan sistemi bir aradaysa her zaman doğru noktada buluşursunuz. Eğer bir şekilde karşı tarafı düşünmeyi unutursanız, yani karşı taraf kazanç elde etmeden siz bir şeyler almaya çalışıyorsanız, işte o zaman bu denge bozuyor. Sonuçta parayı isteyen satıcı empati yapar. Bu ne demek? Arkadaşlar sadece bir aynanın karşısına geçin ve deyin ki ya bana Kyani ürünleri satılırken nasıl davranılsın isterdim? Ya da Kyani işini geliştirmek için beni sıfırdan ele alsalardı bugün nasıl davranılmasını isterdim? Bu sorunun cevabını bulduğunuzda her şeyi bulursunuz. Çünkü aslında tek bir cevabı var bunun. Herkes doğallık istiyor. Yani bugün arkadaşlarımızla çalışıyoruz biz ve bizim belki de en önemli avantajımız bu. Biz zaten bilen, tanıyan insanlarla beraberiz ve bu beraberlikte e, ortada her şey aslında çok doğal. Peki ne zaman bozuyoruz? Heyecanlandığımızda. Neden heyecanlanıyoruz? Biraz önce anlattığım alışveriş dengesinde vermekten almaya geçtiğimiz için. Burada biz bir anda dengemizi kaybediyoruz. Oysa ki yapmamız gereken tek şey şu: doğal ve açık olmalıyız. Karşı tarafın hiçbir şekilde doğallığını bozmamalıyız. Bakın, müşteri ya da bir aday her zaman doğaldır. Doğal olmayan biziz. Biz yoldan çıkıyoruz. Aşırı heyecanlanıyoruz ve heyecanlandığımız için bir şeyleri doğru yapabilecekken yanlış yapıyoruz.
Kaşarlanmış satıcılar bunu çok iyi bilirler ve doğallıktan hiç uzaklaşmazlar. Biz her zaman şunu öğretirdik. Bir ürünün satışı ya da bir fikrin satışı ısınmada gerçekleşir. Eğer sen doğal bir şekilde her şeyi ortaya koyarsan, ısınma doğal olursa, arkası zaten doğal bir süreç olarak gelişeceği için hiçbir problem olmayacaktır. Burada hepimizin algılaması gereken şey şu. Yaşadığımız heyecanın e, aslında doğallığın içinde olması da güzel olabilir. Yani heyecan duymak kötü bir şey değil. Ama şu bir tanecik cümleyi karşıya söylemek gerekiyor. Ya bunca yıllık arkadaşız, ilk defa konuşurken bu kadar heyecanlanıyorum. Çünkü konu heyecan verici. Bu cümleyi, bakın kritik bir cümle, ortalıkta bozulan doğallığı direkt tamir eder. Karşı taraf güler, sen gülersin, bir rahatlarsın ve yoluna devam edersin. Bir de derin nefesler almak arkadaşlar ara sıra çok iyidir. Çünkü doğallıktan çıktığınızda vücut nefes almayı unutur. Ve bir anda nefesiniz daralır ve normal konuşma ritminizin dışına çıkarsınız. Normal konuşma ritminizin dışına çıkarsanız karşı tarafta bir anormallik olduğunu hisseder. Ve şunu sakın unutmayın. Sizdeki stres karşı tarafın stresidir. Yani biz bazen bakıyoruz ve karşı taraf bir türlü açılmıyor ya, o gün emin olun siz formsuzsunuz. O gün siz açamıyorsunuz. Belki başka bir gün rahat bir şekilde gitseniz aynı kişiyi açabilirsiniz. İşte bu yüzden de e, Kyani fikrini bazı arkadaşlarınıza birden çok daha fazla kez götürmek çok da akıllıca olabilir. Çünkü sizin formsuz olduğunuz bir günde olumsuz cevap aldığınız kişiden ondan üç ay sonra çok olumlu bir cevap alabilirsiniz. Çünkü formda gidersiniz, karşı tarafın da güzel günde denk gelir ve bir anda her şey güzel gelişir. Sonuçta bu denge her zaman arkadaşlar empati dengesi karşılıklı olmak zorunda. Orada onun ne hissettiğini anladığınız an işi çözersiniz ve hep şu kendinizi onun yerine koyun. Yani ben şu an aday olsaydım bana nasıl davranılmasını isterdim? Samimi, rahat ve açıklayıcı, baskısız. Ee, ben böyle isterdim. Yani bana baskı yapmayın abi. Koyun fikri önüme. Ben akıllı bir adamım. Fikrin ne olduğunu öğrenirim yani. Beni yönlendirmeyin. Rahat bırakın. Bakın buralar çok önemli minik detaylar. Çünkü buralarda biz çok hata yapıyoruz. Karşı tarafla empati yapma noktasında sıkıntılarımız var. Çünkü üç şeyi birbirine karıştırıyoruz. Kişinin kendi kendine ikna etmesi, bizim onu ikna etmemiz ve ısrar etmemiz. Üç tane yol var bakın bir fikri ya da bir ürünü karşı tarafa sunarken.
En iyisi kişinin kendi kendine ikna olması. Bu yöntem aslında çok basit de bir yöntem. Bütün bilgiyi sağlıklı bir şekilde önüne koy. Şu son zamanlarda yaptığımız gibi. Bırak kendi kendine incelesin, kendi kendine tatmin olsun, sorularını sorsun, cevaplarını alsın, araştırsın ve kendi kendine evet desin. Bu olabilecek en doğal ve bir adayın ya da müşterinin isteyebileceği en iyi şey. Peki biz ne yapıyoruz? Biz şöyle düşünüyoruz. Ee, eskiden beynimize atılan bir kod var. İyi satıcı e, ağzı laf yapandır. Başlıyoruz konuşmaya ve kendimizce ikna teknikleri kullanıyoruz. Oradan buraya, buradan oraya, şuraya, buraya diye beynimizde bir satranç oynuyoruz ve karşı tarafı ikna etmek için uğraşıyoruz. Ve karşı taraf bu bilgi mekaniğinde, ikna turunda herhangi bir yerde rahatsız olup da geri çekildiğinde onu kaybediyoruz. Çünkü arkadaşlar insanlar manipüle edilmek istemezler ve ikna ederken farkında olmadan karşı tarafı manipüle edebilirsiniz. İşte bu sebepten dolayı ben ikna etme fikrinden yıllar içinde uzaklaştım. Yıllar öncesinde çok insan ikna ederdim ama ikna ettiğim insanları mutlu edemezdim. Sonra zaman içinde aslında yapmam gereken şeyin onların kendi kendilerine ikna olacakları platformu sağlamak olduğuna e, farkına vardım. Bir de tabii bambaşka bir boyut var, o da ısrar. Abi ne olur al. Abi bak hatırım için. Benim abim cömerttir yapar. Benim abim... Şu, şimdi bu e, olabilecek en kötü şey. Abi ya da ablaya samimiyeti kullanarak ısrar etmek. İşte o anda boğazına sıkılmış gibi hisseder karşıdaki kişi. Ve biz bu hatayı da yapıyoruz. Yani e, çünkü olayı kişisel görüyoruz. Yani bakıyoruz birine bir fikir inceletiyoruz bir adaya. E, ama aday istediğimiz sonuçları vermiyor. Bunu kişisel algıladığımız için de başlıyoruz son noktada ısrara. Çünkü zannediyoruz ki o, o olay, Kyani fikri benle Erdoğan'ın arasında bir e, şey, süreç. Hayır. Aslında o Kyani ile Erdoğan arasında bir süreç. Ben yokum ortada. Ya da bir ürünün alınması Kyani ile Erdoğan arasında bir süreç. Ben sadece aracıyım. Burada ısrar ettiğimiz an işte her şeyi mahvettiğimiz an oluyor. Çünkü ısrar konusunda bunalan biri daha sonrasında sizi görmek bile istemiyor. Bazen ilişkilerimizi bile bozabiliyoruz. Bırakın bir müşteriyi ya da adayı kaçırmayı, e, gerçekten çok samimi ilişkileri bozabiliyoruz. Bu yüzden ısrar noktasına kesinlikle gitmeyin arkadaşlar. Israr hiçbir şey getirmeyecek. İkna bir yere kadar bir şey getirir ama en verimlisi karşı tarafın kendi kendine tatmin olmasıdır. Evet, bu ürünler bana lazım ya da evet, bu iş benim hayatımı değiştirir. Hepimizi şu anda bir araya getiren şey de bu. Bence bu süreçleri çoğumuz kendi kendimize ikna olarak yaşadık. Ve kendi kendine ikna olan kişilerin çok çok daha iyi çalışacağına da emin olabilirsiniz.
Peki satış sürecinde yapılan başka hatalar var mı? Var. Kafa karıştırmak. Arkadaşlar satış sürecini şuna benzetin. Bir e, upuzun koridorda yürüyorsunuz. Yürürken tatlı tatlı açık bütün kapıları kapatıyorsunuz. En sonunda bir tanecik kapı var. O, tek çıkılacak yer orası. Orası da kontrat noktası. Ve bu yürüyüşü yaparken ortalığı karıştırmamak gerekir. Geriye dönüşler yapmamak gerekir. Sadece sessizce kapıları kapatmayı öğrenmeniz lazım. Yani bir sunum yaparken e, ya da bir fikri ortaya koyarken e, çok konuşmak marifet değildir. Tam tersine en iyi satıcılar çok az konuşanlardır. Doğru soruları soran, az konuşan, öz konuşan kişiler süper satıcıdırlar. Güzel bir hikayeyle süsleyeyim burayı. Dünyanın en iyi satıcılardan biri televizyon programına çıkacak ve televizyon programındaki kadın da satıcıyı çok zor durumda nasıl bırakırım diye düşünüyor. Ee, ve program başlıyor. İşte güzelce konuşuyorlar ve kadın öyle bir yerde e, öyle bir soru soruyor ki ortalık bir anda buz kesiyor. Çünkü kadın eline bir kül tablası alıyor. Diyor ki ya bu kül tablasını bana satar mısın diyor. Satıcı dönüyor. Diyor ki yani sigara iç, içmediğinizi biliyorum, görüyorum diyor. İçmiyorsunuz. Bir kül tablasına niye ihtiyacınız olsun ki diyor. Kadın ne bileyim diyor, içine diyor e, ataçlarımı koyarım, ufak tefek ıvır kıvırlarımı koyarım diyor. Peki böyle bir şey için kaç dolar verirsiniz ki diyor kadın. Şey e, satıcı kadına. Kadın düşünüyor. Bir dolar veririm diyor. İyi diyor, buyurun alın sizin olsun diyor. Bakın doğru soru sade, hiç kafa karıştırmadan bir anda ihtiyacı ortaya çıkartıp kadının sahiplenmesini sağlıyor. Ve tabii ki e, bu kısa hikaye bizim için de birçok noktada çok geçerli. Yani biz insanların ön, ön, önüne ürünü koyduğumuzda bu ürüne neden ihtiyaçları olduğunu karşı tarafa söyletebilirsek zaten ürünün sahibi oluyorlar. Ya da bir aday geliştirme sürecinde gerçekten bilgilenen bir aday sonrasında neden böyle bir işi yapması gerektiğini kendi kendine söylemeye başladığında biz o adayla el sıkışıyoruz ve bizimle beraber çalışmaya başlıyorlar. Her şeyin özünde kafayı karıştırmadan sade bir şekilde konuşmak var. Ne zaman kaybediyoruz? Hikayeler anlatıyoruz. Biliyor musun bu ürün işte benim amcam kullandı, yengem kullandı, şöyle oldu, böyle oldu. Orada kopuyoruz. Ee, ya da işte e, aday geliştirme sürecinde öyle bir şey yaşıyoruz ki, e, öyle bir an geliyor ki biz başlıyoruz işte orada Hakan'ın hikayesini anlatmaya, Emre'nin hikayesini anlatmaya, şu bu. Düşünüyoruz, şöyle düşünüyoruz. Yani bu hikayeleri anlatınca zenginleşecek ve işte karşı taraf ikna olacak. Dikkat edin, o anda nereye girdik? İkna etme turuna. Hayır, bunu yapmayın. Sakin kalın. Az konuşun ve karşı tarafı bilgiyle beslemeye devam edin ve bilgiyi videolarla verin. Baktınız karşı tarafın kafası yeterince açılmadı mı? Bir iki tane başarılı insanın videosunu yollayın. Bunları da seyrettiğin.
Pazarlama planını da seyret. Şunu da seyret. Yani karşı taraf ta ki kendi kendine ikna olana kadar onu bilgiyle beslemeye devam edelim. Ve bu sayede kafayı karıştırmayalım. Ve son dönemlerde video bankasının bu kadar zenginleşmesinin avantajı bu bence bizde. Çünkü çok rahatlıkla insanlara istedikleri her konuda her türlü bilgiyi videolarla gönderebiliriz. Bu sayede kendi kendilerine incelemiş, kendi kendilerine ikna etmiş olurlar. Biz de hiç kafayı karıştırmamış oluruz. Ne kadar çok konuşursak o kadar çok kafa karışıyor. Bunu bilelim. Ve en önemli konulardan bir tanesi de konuyu doğru platformda tutmak. İki tane yolumuz var zaten. Ya ürün satıyoruz ya iş. Peki ürün satarken bir anda ya bunun arkasında çok da güzel bir iş var, bak aslında gel sana işi anlatayım derseniz ne olur? İşte bir çuval incir orada gider. O ürünü satamazsınız çünkü artık platform kaymıştır ve işe dönmüştür. Tam tersi, işi çok güzel anlatırsınız, sona gelirsiniz, artık formaliteleri tamamlama zamanıdır. Ama e, çenenizi tutamayıp dersiniz ki biliyor musun bu ürünlerle ilgili harika şeyler yaşadık biz. Ayşe teyze şunu yaşadı, bu bunu yaşadı. Bir anda satıştan uzaklaşırsın. Formaliteleri tamamlama noktasına geldiğinde sakın başka hiçbir şey konuşma. Ve platformu hep doğru yerde tut. Şimdi platform şudur aslında. Karşı taraf incelemeye gelmiştir. Ortada bir proje vardır. Ve bu projeyi incelerken süreçte her zaman aynıdır. İlk önce bir şirkete bakar, sonradan ürünleri anlar, sonra nasıl çalışacağımızı ve nasıl para kazanacağımıza baktıktan sonra da formaliteleri tamamlarız. Bu süreçte eğer sen sürekli geriye dönüp e, geriden bir şeyler alıp getirirsen orada işte iş çok zorlaşıyor ve bizim en büyük sıkıntımız buradaki birçok kişi ürüne aşık. Ürün konuşmayı seviyoruz ve en olmadık yerde ürünle ilgili bir şeyleri konuşmaya başlıyoruz. Ürün bilgimiz de hepimizin son derece iyi olduğu için bir anda e, konu tekrardan nereye dönüyor? Ta en başlardaki ürün safhasına dönüyor. Ve sizin ondan sonra daha önceden kat ettiğiniz yolu bir daha kat etmeniz gerekiyor. Yani bir daha e, bu iş nasıl yapılır konuşmak lazım. Bir daha nasıl para kazanacağız bunu konuşmak lazım. Bunu sakın unutmayın. Sakın geri dönmeyin. Bu iş bir huni gibi ve gitgide daralıyor. Hatırlayın, tek bir kapıya doğru gidiyoruz. Kapıları kapattık. Kapattığınız kapıyı dönüp bir daha kendiniz açmayın. Birçok e, kişinin yaptığı en büyük hata budur. Geriye döner, kendi kapattığı kapıyı kendisi açar ve müşteri de oradan kaçar. Ya da fikri incelettiğiniz adayınız bir anda oradan kaçar. Peki satışı sağlamak ne demek? Arkadaşlar, birçok insan gerek ürün satışı ile ilgili, gerekse işin, fikrin paylaşılması ile ilgili e, ciddi çaba ortaya koyuyor. Ve işin ilginç tarafı, aynı çabayı koya, koyan bir kişi onda sıfırla kapatıyor. Öbür tarafta aynı çabayı koyan kişi onda yedi ile kapatıyor. Aradaki fark ne? Bir tanesi satışı sağlamanın parayı almak olduğunu biliyor.
Yani bu yola çıktıysanız eninde sonunda insanların parasını alacaksınız. Başka yolu yok. Ürün istiyor, tamam ver kredi kartını diyeceksin. Bunu söylerken de doğal söyleyeceksin. Ver kredi kartını. Migros'un şeyine gidiyorsun, ödeme noktasına geldiğinde kız ne diyor? Kredi kartınızı alabilir miyim diyor. Hiç korkuyor mu senden? Sen niye korkuyorsun ki karşı taraftan kredi kartını isterken? Sonuçta doğal bir süreç bu. Alışveriş. Ben verdim, verdim, verdim. Ürünü de vereceğim. E parayı almayacak mıyım? Alacağım tabii ki. E, doğal o zaman bu. Niye doğal olarak istemiyorum? Neden heyecanlanıyorum orada? Neden kayıt aşamasına geldiğimde bir türlü kayıt sayfasını açamıyorum? Çünkü orada işte beynimiz tıkanıyor, kısa devre yapıyor. Çünkü biz hep verişteyiz. Yani neredeyse o kadar çaba sonrasında diyeceğiz ki aman abi ya sen e, hiç paranı verme ben vereyim diyeceğiz. Yani paramız olsa herkesin parasını biz ödeyeceğiz. Birçok insanın beyni böyle yanlış işliyor. Oysa ki o noktaya geldi mi parayı isteyeceksin. Bundan daha doğal bir şey olamaz ki. Ve satışı sağlayacaksın. Birçok insan getirir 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 son cümleleri kurmadığı için kapanış oranları çok kötüdür. O kadar çok insan tanıyorum ki böyle. Aranızda da varlar. Bir türlü son kapanış hamlesini yapamazlar. Yani hadi bakalım başlıyoruz. E tamam başlayalım. Güzel, ver kredi kartını. Bu iki cümle ağzınızdan çıkmıyorsa yapamazsınız. Sürekli sürüncemede kalır. Sürekli e, mazeretler gelir. Kredi kartının yok şusu böyleymiş de, busu şöyleymiş de, şusu böyleymiş de, busu böyleymiş de. Uzar da uzar o. Ve ondan sonra aday yok olur gider. Ben şunları çok duyuyorum. Abi süper iki kişiyle sıkışıyorum. E niye sıkışmadın? E abi işte şöyle oldu, ödeme işte böyle oldu, kartı şu gün gelecekmiş bilmem ne. Oysa bunların hepsi masada aşılabilir. Yani e, biri mesela tutup da kartıyla ilgili işte şu gün yaşayacağım, yapacağım, bugün yapacağım dediğinde bu aslında bir öteleme ve ciddi bir problemdir. O yüzden bunu aşmak gerekir. Yani neden ötelediğini çok iyi sorgulamak lazım. Belki de ötelemesine gerek yok. Belki kartlarından bir tanesinin ödeme tarihi e, öbürüne göre daha uygun, oradan ödeyebilir. Eşinin kredi kartıyla ödeyebilir. Yani burada çok fazla yöntem var. Ve şunu sakın unutmayın. Eğer parayı almazsanız o satış yüzde elli kayıptır o anda. Eğer o parayı yirmi dört saat içinde almazsanız yüzde yetmiş beş kayıptır. O parayı yetmiş iki saat içinde almazsanız o satış gitmiştir. Bunu sakın unutmayın. Hiç kendinizi de kandırmayın yani. Takipte abi bir sürü adam var işte o ödeyecek, bu ödeyecek, şu ödeyecek, o bunu yapacak falan. Aa, çünkü gider. yetmiş iki saatten sonra heyecan kalmaz, fikir unutulur, e, ihtiyaç ortadan kalkar ve sen hiçbir şekilde e, başlayamazsın ya da ürünü satamazsın. Anında yapacaksın. Anında. Karşındaki heyecanı maksimuma çıkardı. Hadi başlayalım. Geçeceksin arkaya. Tık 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 hemen açacaksın. Kaydını yapacaksın. Ver bakalım kredi kartını diyeceksin. Çekeceksin ve işi bitireceksin. Bunları yapmadığınız sürece arkadaşlar sürekli kendi emeğinizi çöpe atarsınız.
Ve bunu yapan o kadar çok kişi biliyorum ki bu salonda. Sürekli kendi emeğinizi çöpe atıyorsunuz. Ne gerek var? Sonuçta insanlara karşı o kadar güzel anlattınız, her şeyi yaptınız, son noktaya geldiniz. Kibarlık, kibar olma anınız orası mı? Yani bütün süreçte her şeyi profesyonelce yapıyorsun. En son ana gelince bir anda centilmene dönüşüyorsun. Aşırı kibar oluyorsun. Parayı bir türlü alamıyorsun. Elin titriyor. Tam tersine karşı tarafa da büyük kötülük yapıyorsun. Hani ürüne ihtiyacı vardı? Senin beceriksizliğin yüzünden ürüne sahip olamayacak. Hani bu iş onun hayatını değiştirecekti. Çok heyecanlanmıştı. Senin beceriksizliğinden dolayı o hayatını değiştiremiyor. Bu sefer iş neye dönüyor biliyor musunuz? Kaybet, kaybet, kaybete dönüyor. Herkes kaybediyor. O da kaybediyor, sen de kaybediyorsun, şirket de kaybediyor. O yüzden buraya geldiyseniz arkadaşlar, e, hamama girdiysek terleyeceğiz. Bu çok doğal. Havuza girdiysek ıslanacağız. Ben havuza gireyim ama ıslanmayayım yok. Yani o son noktada şu parayı ben almayayım da başkası alsın yok. Ve olan en kabus şeylerden birini söyleyeyim mi? Çok oluyor. Son noktaya geliyorsun ve tek, tek yapacağın şey kaydı yapıp parayı istemek. Ama ona cesareti olmayan insanlar diyor ki ya diyor dur diyor şurada diyor Aysel'den yardım alalım. Ya da diyor şimdi diyor seni Aysel Hanım arayacak. Ve Aysel Hanım aradığında tabii ki satış olmuyor. Çünkü kapanış anında asla at değiştirilmez. Asla. Yani senin kapatamadığın bir şeyi sen e, bana yolla, ben de kapatamam. Ben hiç kapatamam bu arada. Çünkü ben sarı çizmeli Mehmet Ağa'yım. Adam bana güvenmiyor ki, sana güveniyor. Satış anında sana güvendiği için o parayı sana verecek. Ve sen bir anda aradan çekilip Aysel'i koyuyorsun önüne. Orada gidiyor. O kadar çok kaybettik ki böyle. Son anda at değiştirerek. Sakın ha, son anda at değiştirmeyin. Arkadaşlar bugünün sonuna geldik. Ee, bu söylevleri kısa kısa tutmak istiyorum. Çünkü e, bu konsept bence hepimizin beynine yavaş yavaş oturacak. E, ama önümüzdeki haftalarda da konuşmaya devam edeceğim. Çünkü biliyorum ki e, teknik tarafta çok bilgilisiniz. Ama bu nokta, işin psikoloji tarafı, işin rahatlama tarafı çok önemli. Çünkü burası olmadan öbür taraf olmuyor. Ne zaman burada rahatlayacaksınız? Ne zaman insanlarla alışveriş dengesini algılayıp verdiğiniz için almayı öğreneceksiniz? Her şey çok daha iyi olacak. Hepinize harika bir gün diliyorum. İyi bir hafta sonuna giriyoruz. Umarım bu hafta sonunda e, hepiniz hafta sonunu çok verimli geçirirsiniz. Çünkü hafta sonları artık bizim için e, en ciddi iş yaptığımız döneme döndü. E, umarım bu dönemleri iyi kullanıyorsunuzdur. E, açıkçası kendimden biliyorum. Benim en çok çalıştığım günler cumartesi, pazar. Umarım siz de bu hale dönersiniz. Çünkü bu eve kapanma işi bizim için çok çok büyük avantaj. Evet, herkese harika bir Şubat ayı diliyorum arkadaşlar. Herkesin planladığı kariyerlere ulaşması dile- dileğiyle.